Bilmediğimiz şeyler değil. Daha önceki çözüm süreçlerinde de çok tartıştığımız bir şeydi. Ee, Türkiye'de medyanın dili gerçekten gerçeklerle, hakikatlerle korkunç bir şekilde oynamayı da iyi beceriyorlar. Bunu konuşacağız. Bu dönemde dikkat çekici bir şey var. Bunca adım atılmasına rağmen hala hem iktidar medyasında hem de sözüm ona iktidara muhalif olan özellikle ulusalcı medyada kötücül bir dil kullanılıyor. Öyle ki bir kısım Türkçü biz mağduruz diye ortaya çıkmaya başlamışlar. Nasıl değerlendirmek lazım bu durumu? Elbet bilinçli ama nasıl bir bilinçle hareket ediyorlar bunlar?
Aslında öncelikle şunun altını çizmem gerekiyor Fehim. Bu kullanılan üslup, dil, e, nefret söylemi. Nefret söylemi de senin de e, bildiğin gibi insanlığa karşı işlenmiş suçlar kapsamında değerlendiriliyor. Yani bir grubu, bir halkı, bir kitleyi bilinçli bir bir şekilde sistematik olarak küçümser, irite eder, rencide eder ve hedef gösterirseniz bu nefret söylemi anlamına gelir ve nefret söylemi de insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur. Tabii Türkiye Cumhuriyeti Devleti aslında kuruluş aşamasından bu yana önce Osmanlı'nın bakiyesi azınlıklara, Rumlara, Ermenilere, Asuri Süryanilere, Yahudilere, daha sonra da Şeyh Said isyanıyla birlikte Kürtlere karşı böyle bir söylem geliştirdi. Bu yüzyıllık bir söylemdir, bir nefret söylemidir, ırkçı bir söylemdir, inkara dayalı bir söylemdir. Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında Kürtler için ne diyorlardı? Şaki diyorlardı, çapulcu diyorlardı, işte çağ dışı mağara insanı diyorlardı, böyle küçümsüyorlardı. Bir de işte onların eşkıyalığından söz ederek onları hedef haline getiriyorlardı. seksenlerden sonra tabii modern dünyada da bu yeni süreçlerin gelişmesiyle birlikte, terör kavramının ortaya çıkmasıyla birlikte seksenlerden sonra Kürt hareketine karşı, Kürtlere karşı topyekun olarak bu terör tanımını kullandılar. Terör örgütü, terörist başı, terör hareketi, terör medyası, terör gazetecisi. Ben bile Türkiye'de doksanlı yıllarda terör propagandasından terörist olarak yargılandığım kitapların bile terör suçu aleti olarak damgalandı. Yani Türkiye'de bu yüz yıllık bir siyasetin, bir milli stratejinin, bir devlet politikasının gereği olarak uygulanan bir dildir. Zihniyete dayalı bir dildir. Yani sizin düşünceniz neyse söyleminiz de odur. Dolayısıyla bu dilin değişebilmesi için her şeyden önce Fehim, zihniyetin değişmesi lazım. Kürtlere bakışın değişmesi lazım. Azınlıklara bakışın değişmesi lazım. Kürdistan'a bakışın değişmesi lazım. Şimdi siz kadim bir ülkeyi, kadim bir halkı, kendi ulusal demokratik talepleri için mücadele eden bir halkı topyekun olarak bir terör çuvalının içine atıyorsunuz. Terörist olarak damgalıyorsunuz ve bunu Hadsiz bir biçimde, haksız bir biçimde on yıllardır da kullanıyorsunuz. Şimdi bu süreçler çok tartışılıyor. Demin sen de söyledin, aslında doğru. Yani sürece yönelik kaygıların, sürece yönelik geri durmaların, sürece yönelik tepkilerin kaynağında bu üslubun da önemli ölçüde etkili olduğunu biliyoruz. Yani halk kalkıyor ki değişen bir şey yok. Söylemde bile değişen bir şey yok.
Konu konuşalım ama belki ondan önce şuna da değinmekte yarar var.
Pratik bir yana.
Yani bu çözüm süreçlerinin yaşandığı dönemler aynı zamanda yeni bir yaşamın kurulmaya çalışıldığı da dönemler. Yani eskiyi değiştirip yeniyi inşa edeceksek o zaman ilk kaldırmamız gereken işte o senin dikkat çektiğin nefret söylemini, düşmanlaştırıcı, ötekileştirici, yok edici söylemi değiştirmektir. Yani böylesi bir sorumluluğu niye almazlar? Çünkü şunun açısından diyorum, bir tek iktidara muhalif olanlar değil. İktidar medyasında da aynı dili hala görebiliyoruz ki iktidar aynı zamanda devlet adına bu sürecin bir tarafı.
Yani şimdi bunu kabul etmekte zorlanıyoruz. Gerçekten e, ifade etmekte insanı çok rahatsız ediyor ama yani şeyde söylemde bir değişikliğin olmaması bana sorarsan politikada da bir değişikliğin olmadığı anlamına geliyor. Politik bir değişiklik olsa senin sözünü ettiğin gibi yeni bir yaşamın iki halkın eşitliğine, kardeşliğine, özgürlüğüne her neyse dayalı bir çözüm perspektifi olsa elbette ilk başta terk edilmesi gereken bu üsluptur, bu zehirli dildir. Fakat böyle bir niyet şu ana kadar gözlenmedi, gözlemlenmiyor da. Yani böyle bir niyet görülmüyor ufukta. Bugün mesela M H P'nin Genel Başkan Yardımcısı bir açıklama yaptı. Mutlaka siz de izlemişsiniz. Belki de bültenlerinizde verdiniz. Şimdi M H P'nin Genel Başkan Yardımcısı, Bahçeli'nin yardımcısı Fethi Yıldız diyor ki yeni bir dil geliştirmemiz lazım. Kucaklayıcı bir dil geliştirmemiz lazım. Yani bu iktidar dilinden belki onlar da biraz rahatsızlar. Fakat bunu söylerken bile şunu söylüyor. Diyor ki terörsüz Türkiye yolunda ilerlerken sükunetli davranmamız lazım. Yeni bir dil, kapsayıcı bir dil kullanmamız lazım. Şimdi bu terör yaptası, terörsüz Türkiye tanımı, bu Kürtleri terörle özdeşleştiren zihniyet, egemen zihniyet değişmediği sürece bu söylemin değişmesi mümkün değil. Politikanın değişmesi lazım, zihniyetin değişmesi lazım. Şimdilik o konuda pek bir şey yok. Yani böyle umut verici gelişmeler yok. Eğer olursa iktidarın da, muhalefetin de bir bütün olarak aslında ikisi de iki kaynak da bir bütün olarak devletten beslendiği için değişmesi çok kolay olabilir. Biz bunu zaman zaman Türkiye Cumhuriyeti döneminde gördük. Yani devletin politikası diyelim bir ülkeye karşı, bir dinamiğe karşı değiştiği zaman söylemleri de değişiyor.
Düne kadar Amerika ile ilgili söylemedikleri kalmamıştı.
Aslında bu değişimi Kürt sorunu meselesinde de, Kürt sorununu tartışırken de gördük. Örneğin iki bin on üç iki bin on beş arası öyle oldu ki bazıları Kürtlerden beter e, ileri bir dil kullanmaya başladı. Yani bu sadece talimatla yapılan bir şey mi? Bu da aynı zamanda zihniyet değişikliğine işaret olarak yorumlanamaz. Bunu aşabilmek için ne yapmak lazım? Yani e, gerçekten zihniyet nasıl değişir?
Yani şimdi bu söylediğim örnekten hareketle bir şey söyleyeyim. Yani Türkiye'de zaten temel sorunlardan birisi de odur. Efendim, bağımsız düşünebilen bir kamuoyu, bağımsız düşünebilen bir medya, bağımsız alternatif üretebilen, devletten bağımsız özerk diyebileceğimiz bir yapılanma yok, bir sivil toplum yok. Bazı küçük e, grupları e, bunun dışında tutarak söylüyorum, tenzih ederek söylüyorum. Şimdi uluslararası alanda, uygar dünyada, e, medyada başta olmak üzere sivil toplum kurumları devletle mücadele içerisinde, devleti eleştirerek, devlete karşı sivil toplumu, toplumun temel haklarını koruyarak, mücadele ederek kurumlaştılar. Fakat Türkiye'de tam tersi, medyada, e, kurumlar da devlet tarafından yaratıldı. Muhalefet de, partiler de devlete bağlı olarak yaratıldı. Şimdi sen çok daha iyi biliyorsun. Cumhuriyet Gazetesi Türkiye'nin en eski gazetesi ki bu süreçte çok olumsuz bir rol oynuyor. En eski gazetesi Atatürk tarafından kurulmuş. Ermenilere ait bir yer. O binayı sen de biliyorsun. Sen de gitmişsindir Cağaloğlu'ndaki binaya.
Biliyorum.
Hepimiz oralardan geçtik. Şimdi şeyde e, Ermenilere ait bir yere, bir malzemeye, bir e, iş yerine el koyuyorlar. Orada Cumhuriyet Gazetesi'ni çıkarıyorlar. Başına da Atatürk kendi yandaşlarından birini getiriyor ve kendi propagandasını yaptırıyor. İkinci Dünya Savaşı sonrası da öyledir. Soğuk Savaş yıllarında Türkiye NATO'ya girdikten sonra Hürriyet gazetelerini, Milliyet gazetelerini, Tercüman gazetelerini istihbarat teşkilatları yarattı. Türkiye devleti yarattı. Bir Beşikçi Hoca'nın e, çok anlamlı bir lafı var. Beşinci kol gibi çalışıyor, MİT'in beşinci dairesi gibi çalışıyor derken Türk medyası için haklıydı. Bu zihniyet değişmedi, bu bağımlılık da değişmedi. Türkiye medyası dünyanın en çok zarar eden medyası Fehim. Çok büyük milyar dolarlar zarar ediyorlar. Fakat bu zararları kim karşılıyor? Devlet karşılıyor. Devletten halkın vergileriyle alınan paralar buralara aktarılıyor. Sabah gazetesine bakıyorsun, takvime bakıyorsun, Hürriyet'e bakıyorsun, Milliyet'e bakıyorsun. Şimdi Sözcü'ye bakıyorsun. Bunlar bir kaynaktan besleniyorlar. Bunlar sivil toplum desteğiyle ayakta durabilecek medya organları da değil.
Evet.
Böyle bir bağımlılıkları var. Devlete göre, o yüzden devlete göre kendilerini konumlandırıyorlar.
Şekillenmiş.
<clears throat> Devlete göre ayarlıyorlar.
Peki tam bu noktada e, bu dil Üstten, üst, üstenci bir dil, yani manipülatif bir dil. Sonuçta senin de dediğin gibi emir komuta zinciri içerisinde devlete göre kendini ayarlayan bir yaklaşımla bunu yapıyor. E bu aynı zamanda güvensizliği de büyütüyor. Şimdi topluma da baktığımızda aslında bu politikaların yaşama geçmesi, barışın inşa edilmesi, demokratik bir toplum kurulması konusunda da giderek artan bir destek var. Neredeyse yüzde yetmiş seksenlerden söz ediliyor ki bağımsız kamuoyu araştırma şirketlerinin de verileri o yönde. Peki bu güvensizliği büyüten dil değişmese bu aynı zamanda devlet adına bu süreçte adım atanların da aleyhine bir durum değil mi? Yani sonuç itibariyle yüz yıllık bir sorunu çözmeye çalışıyorsunuz ama dili değiştirmediğinizde süreci de zehirliyorsunuz. Bu çelişki de değil mi aynı zamanda?
Yani aslında onlar açısından baktığın zaman bu bir çelişki değil tabii. Yani şurada bunun altını çizmek lazım. E, yine bir parça geçmişe gideyim izninle. Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında da öyleydi. Bu rejim, bu sistem e, halka rağmen kuruldu. Anadolu, Mezopotamya, Kürdistan halklarının iradesine rağmen İngilizlerin dayatmasıyla Lozan'da bir rejim inşa edildi. Ve halk buna direnince de önemli ölçüde halk tasfiye edildi, katliamlardan geçirildi. İkinci rejim de öyle. on beş Temmuz sonrası kurulan bu e, tek adam rejimi de öyle. Halka rağmen kuruldu. Halkın inisiyatifi desteği yok. Şimdi halk bu sürece, çözüme, barışa, kardeşliğe, özgürlüğe yüzde yetmiş hatta yüzde seksen oranında destek verebilir. Fakat devletin böyle bir niyeti gözlemlenmiyor. Çünkü devletin Kürtlerle
Devlet bu noktada e, tek düze mi, yani tek parça mı e, devlet diyoruz ama e, ciddi anlamda karşımızdaki devlet tamamen bir bütün ve benzer düşünen bir e, parçadan söz edebiliyor muyuz?
yok, güç odakları var. Bu güç odaklarının her birinin de uluslararası alanda bağlantıları var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuruluşundan beri böyle. Önemli iki güç odağı var. Birisi İngilizler, ikincisi Amerikalılardır. Son zamanlarda Avrasyacılar, Rusya eğilimi de bir parça devlet içerisinde bir odak haline geldi. Fakat esas baskın odak e, Anglo-Sakson odağı. Şimdi onlar ayrı bir tartışma olarak şunu söyleyeyim ben. Şimdi devletin Kürt sorununu çözme, barışçıl, demokratik, siyasal çözme hedefi yok. Bu bizim hedefimiz. Bu Kürtlerin Türkiye toplumunun beklentisi. Devlet Kürtleri bu süreç üzerinden kontrole almak istiyor. Şunu biliyorlar, yeni dönemde Orta Doğu'da bir Kürdistan, bir Kürt statüsü kaçınılmazdır. Orta Doğu'da Kürtleri, kırk milyonluk Kürtleri bir biçimde alabilirlerse hangi alanlarda, askeri, siyasi, kültürel, diplomatik bütün alanlarda, kurumsal alanlarda kontrol altına alabilmek için onlarla ilişki geliştirip onları bir biçimde ileride kendi devletlerinin, rejimlerinin, sistemlerinin ya da siyasetlerinin bir bileşeni, bir uzantısı haline getirmek için bu süreci yürütüyorlar. Şimdi bu süreçte
E bu son elli yıl, bu son elli yıl, son elli yıllık savaş bu arzuladıklarını yaşama geçirmelerinin kolay olmadığını, bedelinin çok ağır olduğunu göstermedi mi onlara?
Temel, temel sıkıntılar ya işte savaşta sonuç alamadıklarını gördüler ama şimdi yeni bir yol değerleniyorlar. Konuşarak, görüşerek, e, müzakere ederek. Fakat karşılığında Kürtlerin taleplerine dönük olarak herhangi bir şey söyleme ihtiyacı bile hissetmiyorlar. Tartıştırmıyorlar, konuşturmuyorlar. Yani siz hala Kürtlerin temel konularda işte öz yönetim olur, ana dilde eğitim olur, Kürtçe üzerindeki baskıların kaldırılması olur. Bu konuların bile meclis çatısı altında bile tartışılmasını istemiyorlar. Önlerine koydukları tek hedef nedir? İşte Kürt siyasetinin silahsızlandırılmasıdır. İyi güzel de ondan sonra ne olacak? Mesela dün yine çizgi çizdiler, komisyona çizgiler çizdiler. Komisyon yasayla kurulacaktı, kurulmadı. Ama dün A K P sözcüsü çıktı, dedi ki komisyondan kimsenin bir beklentisi olmasın. Komisyonun temel hedefi bu silahsızlandırma meselesiyle sınırlıdır dedi. Şimdi bunlar bize bazı ipuçları veriyor aslında. Bu sürecin, bu sürecin bir gönüllü birlikteliğe, bir kontrol etme, bir biat ettirme temeline değil, gönüllü bir birlikteliğe, eşitlikçi bir çözüme, demokratik bir çözüme doğru evrilmesi için bu sürece böyle bir misyon, böyle bir misyonun devlet tarafından yüklenmesi lazım. Biz öyle bir beklenti içerisindeyiz. Kürtlerin temel talebi, Kürt siyasetinin, Kürt dinamiklerinin temel talebi bu.
Aslında bir anlamda